Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Craftrise Bedwars oynuyoruz. Uzun zamandır video atmıyordum. Sebepleri var. Bunları videoya geçince göstereceğim. Bedwars'a yeni mapler gelmiş. Gördüğünüz gibi yeni de bir lobi gelmiş. Çok tatlı olmuş. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi oyunumuza başladık arkadaşlar. Birincisi, şimdi neden uzun zamandır video atmıyordum? İlk öncelikle ondan bahsedeyim arkadaşlar. Bir yandan da yan base'e doğru ilerleyelim. Öncelikle şunu söylemem gerekiyorsa Craftrise'da aşırı derecede iki ay önce bir hile problemi vardı. Makro olsun, reach olsun, yani uçmalı kaçmalı belli olan bütün hileler vardı arkadaşlar. Yani artık makroya şükür diyorduk, yani karşımızdaki rakipte makro varsa gene uçmaktan iyidir diyordum. Ancak o derece işte bir fazlalık vardı hile konusunda. Şu şekilde ben seni bir attım arkadaşım. Ben bir kırayım bedeni. Şuradan da şu arkadaşı şöyle uçurduk muydu tamamdır.
Tatlandırır.
Çok güzel yendik arkadaşlar. Tabii ki de ben de böyle bir hile problemi olduğundan dolayı oyuna giresim yoktu. Oyuna giriyordum. Tamam, yine oynayabiliyordum ama ya video çekerken önüme çıkan hile benim acayip derecede sinirimi bozuyordu. Çünkü on dakikalık bir video örnek veriyorum. Ben emeğimi veriyorum. Yani ben o videoyu çekerken o kadar konuşuyorum. Ne bileyim cümleleri sarf ediyorum. Ya şöyle söyleyeyim, hasta bile olsam benim buraya çıkınca sizleri ekranda tutabilmem için güzel bir şekilde konuşma yapmam lazım. Ya ben bu konuşmayı şimdi oyunun sonuna kadar yapıyorum. Adamın birisi geliyor uçarak tık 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 kırınca insan sinirleniyordu. O yüzden de çekesim gelmiyordu arkadaşlar. Birazcık da okuldan zaman bulamıyordum diyebilirim. Elmas setimizi alalım. Bu arada bugün cuma ve ben bu videoyu çekiyorum. Yarın cumartesi arkadaşlar. Cumartesi Enes'le birlikte çok güzel bir video fikriyle, zaten önceden de düşündüğümüz bir video fikrini canlandıracağız. Çok güzel olacağına inanıyorum. Çünkü Enes'le bir önceki videom da gayet güzel olmuştu. Onu da izlemediyseniz sağ üstte koyarım. Şu anda da git çıkmış olması lazım. Şimdi buradan ben bir kırmızı arkadaşıma doğru yol alayım. Merhaba kırmızı arkadaşım. Güneş şu tarafta olduğu için birazcık ışıltın yok ama ben seni öldürürüm. Gel bakalım.
A few moments later.
Hey. Sakin. Ben sadece senin marketini kullandım. Niye öyle yapıyorsun ki, değil mi? Çok bed kaplamış bu adam ya. Dur be. Bir patla. Zuf. Tamam, şimdi mor kalmış bir tek. Mor arkadaşımıza doğru ilerleyelim. Aha, gel bakalım. Beni alma şansı yok bu setimde ama. Yok, hiç sektiremiyor bile yani. Lobi çekti. Evet arkadaşlar, ikinci roundumuza geçtik. yüz yedinci sıralamadayım. B'ler yazmış. Bana ne kanki?
Polat Alemdar.
Tam base'imize doğru şu şekilde bir gidelim. Bu arkadaş da market alıyor. Ben göz ucuyla bir baktım bu arkadaşa. Buradan şöyle gidelim. Buradan buraya bir atlayalım. Bir hepimizi yiyelim. Hey, sakin ol kovboy. Selam dostum, yine ben. Sen daha bedeni kaplayamamışsın bile.
Tut dileğini tut. Ulan yuh, bu nasıl iş? Yıldız yerine geri döndü.
Gayet de işime yaradı diyebilirim. Bu şekilde kırdım bu arkadaşı hemen buradan tak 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 tak. Uf. Harbiden kusursuzdu. Şimdi ben buradan bir ortaya doğru yol alayım. Zümrütlerimizi de toplayalım. Arkadaşlar önceden Craft Rise'da böyle aşırı bir hile çokluğu vardı. Anlıyorum durumlarını. Çünkü her türlü her türlü hile koruması varsa arkadaşlar her türlü hile de var. Yani bu gayet doğal bir şey maalesef. Sen niye zümrütleri aşağı atıyorsun be adam? Yani ayıp değil mi? Ağla yazmış bir de. Mesela örnek veriyorum, ben Skyblock oynayıcısıyım. Craft Rise'da bayağı uzun bir süre Skyblock oynadım. Önceden arenada mesela efsane P V P'ler dönüyordu. İşte millet arenaya geliyordu falan. Bir de oradaki setler şimdi oyun içerisinden emek vererek, kasarak aldığımız setler olduğu için hani daha fazla risk olduğu için daha fazla eğlence oluyordu. Ancak sonradan kimse girmemeye başladı. Ne o takımlar kaldı, ne bir şey kaldı. Sen demir setsin ama ben seni alır mıyım? Çok da güzel aldım valla. Aynen yazdı. Aynen öyle kankim. İşte o eski dönemdeki Skyblock P V P'leri falan o kadar sarıyordu ki arkadaşlar beni. Çok fazla böyle giriyorduk, arenaya atlıyorduk falan, öyle bir ortam vardı. Turan taktiği falan yapıyorduk neredeyse ekiple. O kadar güzel bir ekibimiz ve eğlenceli bir oyunumuz vardı ama yine işin içine hileler girince çöp ettiler diyebilirim. Adam atlamayı tercih etti. Ben yol yapacak zannetmiştim. Şimdi buradan bir yeşile doğru gidelim. Bize hile diyen arkadaşı bir kıralım. Kendisi oynamayı bilmiyor. Bize hile diyor yani. Yapacak bir şey yok. Aa, mavi yeşili kırdı. Tamam, biz hem mavi hem yeşili öldürelim o zaman. Çok güzel olur. Çok güzel. İkisini de öldürdük. Mis gibiydi. Harbiden çok güzel kondum diyebilirim. Aa, mavi elenmiş. Mavi takım elenmiş. Aa, mavi kırıkmış zaten. Güzel. Hem bize ağla diyeni hem de hile diyeni öldürmüş olduk aynı anda. Gayet güzel hareket ettik. Açalım. Neredesin? seksen bir. Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar kırıldık maalesef. Abi bu çok riskli ya. Yok. Elmas set adam. Şimdi gidersem veya gidelim ya. Risk alalım abi, boş ver. Korkanın çocuğu olmaz derler ya. Yürü. Sek artık. Kazandım. Allahu Akbar! Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarda yine birlikte olacağım. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.